Bir gün gelir, hepimiz gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalırız. Çünkü hiç kimse, ailesi bile olsa, başkalarının yaptığı hataların bedelini ödemek zorunda değildir. Ben ise bu karanlık hikayeye yeni bir son yazmaya karar verdim. Aşk da öfke gibidir. Önce sessizce bakışlara yerleşir, sonra bir anda patlar. Elimde değil, benim de kalbim artık susmuyor. Güller ve Günahlar dizisinin yeni bölümünde Serhat ve Zeynep arasında imkansız görünen aşk nihayet filizleniyor. Her iki taraf da bu duyguları kabul etmekte zorlanır, fakat artık hiçbir şey onları engelleyemez. Serhat söyledikleri yüzünden derin bir pişmanlık yaşar, çünkü farkında olmadan çoktan Zeynep'e bağlanmıştır. Öte yanda beklenen yakınlaşma Ebru ve Cihan arasında sonunda gerçekleşir. Ancak Azra, Cihan'dan kurtulmanın sandığı kadar kolay olmadığını acı bir tecrübeyle öğrenecektir. Yeni bölümde tüm dengeler değişiyor. Müzik.